Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden video çekiyoruz. Bir türlü bir araya gelemedik. Öncelikle heyecanlıyım. Maruz görün lütfen. Tolgacığım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Merhabalar.
Nasıl gidiyor?
İyi, süper her şey. Yolunda gayet.
Rap uçtu son bir senede. Bizim yorumlarımız da tuttu bayağı.
<laughs> Evet, kesinlikle. Bence de rap uçtu. Ama tabii ki her büyüyen, güzelleşen ve çoğalan şeyin içerisinde de bir miktar bozulmalar meydana geliyor. Bunları da göz ardı edemeyiz. Bunlarla beraber büyüdü kesinlikle.
Hı hı. Uzi patladı son, özellikle Makina ve son albümüyle birlikte.
Evet.
Zaten ben bu sene kurşun gibi patlayacağım diyordu biliyorsun.
Hatta makineden, evet evet, ben <laughs> şeyde Turkish Nightmare de evet öyle diyordu ve gerçekten de patladı.
<laughs> Aynen.
Şu an bence en popüler rapçi diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Yani bence en popüler rapçi, sence de diyebiliriz değil mi?
Tabii ki yani zaten Ezhel'in başlattığı o rap akımıyla birlikte 2017'lerden 18'lerden itibaren şu anda hani Ezhel, Gazapizm furyası zaten hala her zaman gündemde olabiliyorlar her yaptıklarıyla.
Evet. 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 Hı hı. O artık rap'in abileri oldu onlar diyebiliriz.
Fakat aynen aynen öyle yani rapte old school tabii old school kavramını neredeyse onlar alacak.
Yani cezadan ce- onlar alacaklar.
<laughs> Aynen öyle ama tabii ki şu an son bir senenin vallahi öyle tabii ki.
<laughs> Evet. Bizim de yaşımız ilerliyor aslında bakarsan.
O değerlerle birlikte, onların kattığı rap'e değerlerle birlikte şu anki durum gerçekten güzel bir konuma ilerledi rap.
Evet. Hı hı hı.
Ve son bence bir, bir buçuk senede inanılmaz işler gördük. Yani çok güzel albümler oldu. Uzi'nin albümleri, yani albümü güzeldi zaten. Motive'nin albümü çok iyi oldu. 22'yi dinlemediyseniz öneriyoruz.
Evet.
Ve Batu Flex'le Lvbel da aramıza katıldı son zamanlarda.
Evet. Batuflex ve Lvbel.
Hı hı.
Şu an halihazırda hemen bence yorumlayabileceğimiz ya da aklımıza ilk gelen şey Lvbel'ın yeni albümü oluyor.
Aynen. Aynen öyle. Ne düşünüyorsun?
Diğerlerini zaten video çektikçe aslında bahsetmeliyiz. Yani bu geçtiğimiz, ara verdiğimiz süreçte diğer hani eksik kalan rapçileri, eksik kalan albümleri de yorumlarız ama şu an direkt LvbelC5'in yeni albümü var.
Tabii tabii. C5 Mod 8 şarkı 13 dakikalık işte yaklaşık 13 dakika 20 saniye küsürdü galiba öyle bir şey.
C5 Mod. İnanılmaz bir şey deneme diyelim.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz. 8 şarkı ama 13 dakika. Çok ilginç geliyor. Yani biz normalde hep rapte uzun uzun şarkılar, örneğin Eminem'in 6 dakikalık şarkısı var.
Yani 2007'ler 2008'leri hatırla.
Ya da Şanışer'in 14 dakikalık şarkısı var. E, yani çok da uzağa da gitmeye gerek yok.
E, tabii. Susamam için diyorsun.
Susamam için diyorum. E, Çok da uzağa gitmeye gerek yok. Onlardan bir önce 5-6 rapçinin bir araya gelip işte Almanya, Alman, Türk rapçilerin karışık işte Ceza, Killa Hakan gibilerin karışık 5-6 dakikalık, 10-12 dakikalık şarkıları var.
Hı hı.
Ondan çok katliamlar yine çok uzun.
Katliam var yine uzun. Katliam serisi.
Aynen. Bunlardan hemen sonra bu kadar kısa şarkıların olduğu bir albüm açıkçası çok farklı bir, özgün bir deneme olmuş. Peki ne düşünüyorsun? Yani bu sadece süre ve şeyden ziyade.
Ya ben normal yani zaten Uzi'den başlamak gerekirse mesela Uzi eğer özgünlükse abi zaten Ezhel ve bize Benfero bile özgün yani bile dememin sebebi eleştirilerden dolayı Benfero bile bence kendince bir özgünlük yakaladı ve o yüzden bu kadar ses getirdi. Her ne kadar insanlar onu özgün olmadığına dair bir yerlerden esinlendiğine dair sıkça eleştirmiş olsa da özgün bir karakteri olmasının yanında özgün bir rap geliştirmişti bence. E, o nedenle şu anda özgünlükten bence artık o zamanlara göre daha da uzağız. Yani pek çok noktadan. Özellikle Avrupa ve Amerika piyasasına bakıyorum. Sözler neredeyse birebir aynı. Sürekli markalardan bahsediliyor.
Evet.
Ha ben C5'i dinlemiyor muyum? Yine C5 modu dinlerim yani. Hani arada arabada kopmak için dinlenebilir. Fakat dediğim gibi maalesef bence biraz daha özgün diyebileceğimiz daha bence eski şarkıları daha da iyi, daha iyi işler yapabileceğini düşünüyorum.
Rally, Rally gibi.
Tabii. Bu kadar kısa doğru değil. Yani dediğim gibi mesela Uzi gerçekten yetenekli ve özgün bir sanatçı.
Hı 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 hı.
Ve zaten Arasan da yaptı mesela onu da yorumlayalım hemen.
Evet.
Yani albümü de kendince çok iyiydi.
Şöyle, evet ben açıkçası Uzi'yi Favela'dan beri hani Replika'dan beri dinliyorum.
Hı hı.
Gerçekten iyi. Uzi'de şuna değinmek istiyorum. Uzi'nin Lecane olsun, Turkish Nightmare olsun, ondan sonra diğer şarkıları dahil birçok serseriler var. Bir sürü verse'ü olduğu parçalar var.
Hı hı.
Neredeyse hemen hepsinde en çok beğendiğim verse Uzi'ninki oluyor. Gerçekten mutlaka şarkıya bir güzellik, bir özgünlük, bir kalite katıyor.
Hı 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 hı.
Kalite katıyor. Ses rengini de oldukça beğeniyorum.
Hı hı.
Tok, güzel bir sesi var. Umarım bu ses rengini belli edeceği şarkılar olur.
Değil mi?
Yani autotune kullanmış.
Son şarkısı Otot'un da aşırıya kaçtığını düşünüyorum.
Biz hep yani önceki videolarımızda da hep autotune'u eleştirdik. Şimdi şöyle aşırısını, evet kesinlikle.
Aşırısını diyelim.
Yani autotune evet kullanılabilir. Ben teknolojinin kullanılmasına karşı değilim.
Tabii.
Bence tekno parçalar da benim sıklıkla dinlediğim e, listelerde yer verdiğim bir grup, şarkı grubu.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya Khontkar'ın Flash albümü var. Kendi sesini kullanmıyor yani tamamen.
Hı hı, hı hı.
Ama şarkılarını dinliyoruz. Gayet de keyif aldık yani o şarkılardan.
Aynen. Kesinlikle öyle. DJ'ler sadece bir şeyler, bir bilgisayarda oynamalarla bile şarkı yapabiliyor.
Hı hı.
Ben buna çok karşı çıkmıyorum ama bizim beğendiğimiz, raple birleştirdiğimiz ve hoşumuza giden ses renklerinin üzerine autotune kullanılmasına gerek yok ya da biz o ses renkleri bozulmasın istiyoruz.
Aynen öyle.
Doğallığı bozulmasın ve öyle devam etsin istiyoruz. Şu ana kadar Arasan da dahil bence gayet iyi.
Hı hı.
Umarım hani autotune'u giderek azaltır veya işte hep o güzel ses rengini, doğallığını kullanır.
Gayet iyi dediğin şarkı gayet iyi. Sözler gayet güzel.
Ha, Arasan da güzel.
Ama ototune bence bir tık fazla Arasan'da da.
Evet. Bir tık fazla diğerlerine göre ama Arasan'da da dahil ben ses rengini seçebiliyorum.
Değil mi?
Yine de beğendiğim bir doğallığı var.
Hı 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 hı. Evet, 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 evet.
Hala hala var. Uzi koruyor bunu. Bunda da korumuş ve gerçekten yine başarılı bir şarkı olmuş.
Evet. Hı hı.
Bu tonda da yani bu zaten hep bu modda gidiyor. Böyle çizgisini belli bir seviyenin altına düşürmüyor. Bu yönü çok iyi. Arasan'da da çok beğendim. Uzi'yi tebrik ediyorum. Evet ama LvbelC5, sen ne düşünüyorsun Uzi hakkında? Biraz istersen Uzi'den konuşalım.
Ben yorumu yaptım ya.
Sonra LvbelC5 hakkında da ben de bir şeyler söylemek istiyorum.
Ben yorum zaten kattık. Yani öncelikle yorumlamak bizim için çok tatlı. Öyle güzel adamlar. Yani yorumlayabilmek, bu özgürlüğe sahip olmak rap dünyasında güzel.
Evet.
Çünkü gayet de bence eminim her rapçi şarkılarının yorumlanmasından, dinlenilmesinden, bahsedilmesinden mutlu olur. Biz zaten üretmelerinden mutluyuz. Varlıklarından daha da mutluyuz. Güzel adamlar çünkü. O yüzden yani ben Arasanda'yı zaten beğendim.
Evet, kesinlikle öyle. Ayrıca Hı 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 hı.
Uzi son zamanlarda biraz daha duygusal şarkılar yapıyorlar. Yani bazen duygusal yapıyorlar, bazen toplumsal yapıyorlar. Biraz sanatçılıklarını kullanıyorlar diyelim. Yani işlerinden geldiği gibi konuşuyorlar, davranıyorlar.
Kesinlikle. Evet.
Bu takdir edilisi bir şey. Ben beğeniyorum zaten. Tarzını da beğeniyorum. Fakat bence dediğim gibi yani ototune konusu bir numara dikkat edilmesi gerekiyor. İki numarada piyasaya oynamak bana doğru gelmez bu arada. Yani dinleyicinin istediğini vermekten ziyade içinden geldiği gibi davranması zaten doğru olan. Ama piyasaya oynatmak ya da o dinleyiciyi nasıl tav ederim işte, yani kısacası piyasa oynamak, açık konuşmak gerekirse para için şarkı yapmak.
Evet.
Öylesine şarkılar. Yani yayınlayayım, dinlensin, cebime paramı atayım. Bu mantık zaten yanlış. Rap dünyası bunu yapmıyordu. Bu yani son yıllarda biraz para anlamında güzel paralar kazanılmaya başladığı için bence bunu kullanan insanlar var.
Evet.
Lvbel biraz bunu yaptı son albümünde.
Bunu yaptı.
Yani özensiz davranmak. Aman çıkartayım da nasıl olsa dinlenilir tarzında davranmak.
Evet, kesinlikle öyle.
Klipler olsun, sözler olsun, her şey, her açıdan. Bu doğru bir davranış değil. Bu işini iyi yapmış olmamak demektir. Sırf dinlenmek için şarkı yapmak, dinlenebilirsin abi ama iyi iş yapmış olmazsın.
Hep aynı.
Kalıcılığı da yakalayamazsın. Benim en büyük isteğim insanların özgün ve kesinlikle ve kesinlikle içinden gelerek şarkı yapması.
Evet, yani aslında en baştan dediğimiz gibi sanat sanat içindir aslında.
Tabii.
Lvbel C5'te de biz bunu düşünerek bu mental yapıdan Lvbel C5'i biz haklı buluyoruz. İstediğinden bahsedebilir özgürce.
Sanat toplum içindir mi?
Ama hayır, sanat sanat içindir bakış açısıyla biz özgürlüğünü savunuyoruz.
Sanat sanat için mi? <laughs> Aha, aha.
Sanatını sadece sanat için yapsın, istediği gibi yapsın, özgürce yapsın. Ama hep aynı tekrarlayan şeylerden bahsedince, hep aynı markalardan bahsedince o zaman işin rengi değişiyor.
Tabii.
Birazcık da ayrıca toplumsal yapının da göz önünde bulundurularak yapılması gerekiyor. E, toplumun ne halde son zamanlarda ne kadar zor yıllar geçirdiğini biliyoruz.
Aynen öyle.
Sen tutup da çok aykırı bir şekilde tamamen zenginliğinden, markalardan filan bahsediyorsun. Yani bu rap'in ruhuna da çok uygun bir hareket değil.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Biz çok da gördük bu arada, çok video izledik bu konuda. Lvbel C5'i hep işte süresi kısa, yok işte vay efendim gibi şeylerle eleştirdiler ya da işte müzikte yani çok lirikalite o vesaire olmadığına dair veya işte hep aynı tonlardan
Olmadığına dair. Aynen. Evet, evet. Aynen. Soundlar hep aynı. Şarkılar, beatler sanki aynı gibi.
soundların hep aynı olduğundan bahsedildi.
Evet.
Ama biz biraz da toplumsal yapıdan bahsetmek istiyoruz. Yani o konuya da değinmek istiyoruz. Toplumsal, az önce dediğim gibi işte toplumsal yapıyı da gözeterek yapılması gerekiyor.
Aynen öyle.
Rap'in ruhuna da aykırı bir durum bu. Ya da işte gitmiş örneğin birkaç kere şuna da denk geldim.
Kesinlikle.
Daha önceki kliplerden, başka kliplerden esinlenildiği, başka sanatçıların kliplerinden benzetmeler yoluna gidildiği de gözüküyor Lvbel C5'te.
Aynen öyle. Aynen.
Ama şimdi ben buna bu kadar da tepki göstermiyorum. Benim için önemli olan, yani bu tamam evet yine eleştirilecek ayrı bir konu. Şu an girmeyelim ona, çok uzuyor. Ama bu ikinci planda. Benim için ön planda olan rap müziğin ruhuna, özgürlüğüne aykırı davranılmaması. Onun için ben bunlara daha çok dem vurulması, bunların daha çok ele alınması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Tolga Baba.
Ne demek?
Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sizi özledik, seviyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.